Ankara'da dükkanın önündeki çiçeklerin eksildiğini fark eden dondurmacı güvenlik kameralarını inceleyince şaşırdı kaldı. Bir kadın çiçekleri tek tek söküp aracına binerek gidiyordu. Üstelik bunu iki kez yapmıştı.
Çok rahat, çok profesyonel bir şekilde yani elini kolunu sallayarak geliyor, alıyor, gidiyor.
Dondurmacının önündeki süs çiçeklerini çaldı. 2 gün sonra tekrar geldi, bu kez daha fazla çiçek çaldı. Rahat tavırlarıyla dikkat çeken hırsız çiçeklerle arabasına atlayıp yoluna devam etti.
Yaklaşık 6-7 bin liralık bir maddi kaybımız oldu. Bir aylık bir dükkan. Bir ay içerisinde çiçeklerimiz çalındı. Bu son olsun yani.
Alican Fidan yeni açtığı dondurma dükkanının önüne koyduğu süs çiçekleri bir bir eksilince güvenlik kamerasına baktı. Görüntülerde aynı kadının arka arkaya gelerek çiçekleri çaldığını fark etti.
İlk gün geldim baktım, çiçekler eksikti, pek fazla önemsemedim. Herhalde yoldan geçen birisi falan almış olabilir dedim. Tekrar geldiğim zaman baktım daha fazla eksilmiş. Bu sefer kameraları inceleyeyim dedim. Bu sefer de baktım aynı şahıs bir gün arayla birçok çiçeğimizi çalmış.
Hırsız dondurma dükkanına gelip süs çiçeğinden bir tane alıp gitti. Dükkan sahibi de bu durumu fazla önemsemedi. Ancak 2 gün sonra hırsız tekrar geldi. Bu kez daha fazla çiçek çaldı. Ardından hiçbir şey olmamış gibi aracına binip uzaklaştı.
Fidan kayıplara karışan hırsızın başka bir suç işlemeden yakalanmasını istiyor.
Eğer dur denmezse belki yarın dükkanıma girecek, belki başka insanlara zarar verecek. O yüzden hem komik hem de sürekliliği olan bir şey olduğu için biraz bizi rahatsız etti.